Ne yapıyorsun be, manyak mısın? Kimsin sen?
Ahmet ben, tanımadın mı?
Ee, ne istiyorsun gece gece?
Berrin'le konuşacaktım.
Yan pencere.
Ahmet. Ahmet. Seni çok merak ettim. Çok merak ettim. Çok korktum. Ya sana bir şey olsaydı?
Berrin, ben annemin katilini buldum.
Ne dedi?
Onu öldürdüm.
Ne yaptın sen?
Sonra katili azmettireni de buldum.
Yoksa onu da mı öldürdün?
Öldüm bilmiyorum. Ama onu da vurdum. Ona ateş ettim.
Kimmiş peki?
Ekrem Tatlıoğlu. Hakan'ın babası.
Hakan'ın babası. Hakan'ın babası. Allah'ım Hakan öğrenince.
Biliyor. Katil ölmeden önce kendisini azmettirenin Ekrem Tatlıoğlu olduğunu söylerken Hakan da yanındaydı. Benim gitmem lazım. Ekrem Tatlıoğlu'nun adamları peşimde. Saklanıp biraz zaman kazanmaya çalışacağım. Polisler de çoktan peşime düşmüştür zaten.
Sana yardım edecek kimse yok mu? Cengiz var. Cengiz. Diğer arkadaşları.
Ben bu işte tek başımayım. Örgütle bağlarım koptu. Zaten bu konuda kimsenin de bir bilgisi yok. Gitmeden seni görmek istedim. Bir daha ne zaman görürüm bilmem. Bak, yaptıklarım için asla pişman değilim. Tamam. Ama sana da çok acı çektirdiğim için çok üzgünüm.
Gitme. Gitme. Seni seviyorum. Seni seviyorum. Ahmet! Gitme. Gitme.
Yanlış anlama abla. Seni merak ettik.
Berrin. Yavrum iyi misin?
Değilim. İyi değilim.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.